Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır. Çok iyi ve sağlıklısınızdır. Aklınızdaki kişilere bakalım. Sizin için neler düşünüyorlar? Şöyle yapayım, sizler de görün arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi aklınızdaki kişinin sizinle ilgili en derin bilinçaltındaki düşüncelerine baktığımızda şu anın enerjisiyle yoğun bir şekilde karşımızdaki kişilerin kalbi kırık ve size kırdığının farkında. Kararsızlıklar yüzünden burada size karşı yapmış olduğu yanlış davranışlar yüzünden yoğun bir şekilde kırgınlık enerjisiyle sizi tanıştırmış. Karşımızdaki kişinin merkezinde sizi kırdığını ve karar veremediği için kırdığını ve size karşı haksızlık enerjisinin çok fazla yaptığını, kurnazlık enerjisinde olduğu bir döngünün sona ermesi gerektiği yönünde düşünceleri var. Karşımızdaki kişi size karşı bir zafer kazanmak isterken burada yoksunluk enerjisiyle karşılaşmış. Burada ilişkiyi düzeltmek, ilişkiyi şifalandırmak isterken oldukça böyle karmaşık bir ruh haline getirmiş gibi gözüküyor. Sürekli kendisini savunan, sürekli kendisini haklı gören bir döngüde. Bir de karşımızdaki kişi kendisini kapatarak ilerlemeyi tercih etmiş. Ve bu yüzden de yoğun bir şekilde kırgınlıklar yaşanmış gibi gözüküyor. Burada sizin daha çok böyle dik durmanız, ilişki içinde istediğiniz noktada ilerleyemediğiniz döngüler yüzünden dik durduğunuz süreçte karşımızdaki kişi daha çok yoksunluk enerjisine geçiş yapmış ve burada sizin haklı olduğunuzu ama kendisini de haklı gören bir döngüde olduğunu gösteriyor. Yoğun bir şekilde karşımızdaki kişiler büyük bir uyanış yaşamak istiyorlar. Yani kendi durumunda ve burada tamamlanmak isteyen bir döngüsü var. Fakat bunu da kurnaz bir şekilde tamamlamak istiyor.
Evet, burada duygusu var. Kesinlikle size karşı sevgisi, duygusu var. Ama bunu daha çok böyle kurnazlıkla hareket ettirmek isteyen bir enerjisi var. Karşımızdaki kişinin tamamlanmayla ilgili ciddi düşünceleri var sizinle ilgili. Ama hareket döngüsünde ben hareket etmeyeyim, sen bana gelirsin zaten gibi düşünceler de burada çalıştırıyor karşımızdaki kişiler. Hep geçmişiyle uğraşan, hep geçmiş enerjisine kalan bir enerjisi olduğu için bugüne kendini veremeyen bir enerjide. Hep geçmişte kalmış bu kişi. Ama burada baktığımızda bu geçmiş enerjisinin ona haksızlık yaptığını, onu kırdığını, incittiğini o da fark ediyor. Ama burada kendisi sürekli egoist davranışlarından dolayı da güçlü durmaya çalıştığı süreçte maalesef bazı şeylerden yoksunluk enerjisi çekiyor. Özellikle sizin eksikliğinizi çok derin bir şekilde hissediyor. Anlık enerjisi biraz kurnazlıklarla ilerleme ve kalp kırıklığıyla devam etme gibi durumlar içinde olarak gözüktü. Bakalım devam edelim. Karşımızdaki kişi sizinle ilgili en derin bilinçaltında olası gelecekte neler yaşayabilir, neler yaşatabilir, neler mümkün diyelim. Olası gelecekte karşımızdaki kişi hala kalp kırıklığının içinde duracak gibi gözüküyor. Şimdi arkadaşlar olası gelecekte neler yaşanabilir, neler mümkün diye baktığımızda karşımızdaki kişi daha çok kendisiyle tartışabilen, kendisiyle sıkıntı içinde olan bir enerjisi var. Ve bu ilişkinin seyrini değiştiriyor gibi. Karşımızdaki kişiler sürekli burada kırmaya, kırılmaya odaklı bir enerji diliminde. Ve burada yoğun bir şekilde kalp kırıklığı yaşadığı döngüden uzaklaşmak isterken kendisini kapatarak ilerleyen bir sürece geçiş yapmış ve bu yüzden şu an kendisini çok kapatmış ve bu yüzden hani iletişim noktasında netleşemiyorsunuz. Kendisini yetersiz bulduğu ama sürekli sizden de haber almaya çalışan bir döngüsü olduğunu gösterdi. Bu süreci yıkmak, bu süreci onarmak istiyor. Bunun için de bir iletişime geçecek. Daha çok burada sevgisinin, aşkının dengelenmesi, tamamlanmayla ilgili dengeye gelmek isteyen bir süreçte. Fakat burada bir şeyleri geride bırakması gerektiğinin farkında. Biraz ketum bir enerjide, sahip olduğu hiçbir şeyi kaybetmek istemeyen bir döngüde.
Çünkü karşımızdaki kişiler daha çok hep böyle konuşmayı ertelemiş gibi, sizi erteleyen bir döngüde, kendi güvenli alanından dışarı çıkamayan bir süreç yaşatmış, yaşanıyor. Sizi kaybetmek istemiyor ama bırakması gereken durumlar, bırakması, değişmesi gereken durumlar var. Onların da değişmesini istemiyor. Burada birazcık karşımızdaki kişi kendisini kapatarak ilerlemeye çalışıyor. Çünkü burada sevginin, aşkının çok olduğu bir süreç var. Onu biliyor. Hani orası sağlam olarak görüyor. Sağlam orası, her şekilde dengelenir. Ama bu yaşanan kırıklık, hani kararsızlık döngüsünün yıkmayla ilgili burada sıkıntılar fazlasıyla yaşanıyor gibi. Ve burada bırakması gereken konularla ilgili karşımızdaki kişi bırakmayla ilgili ana merkezinde bırakmayla ilgili güvenli alandan dışarı çıkmayla ilgili sorun yaşadığını ve burada hareket döngüsünün kendisini kapattığıyla ilgili bir süreç içinde olduğunuzu ve sonuç olarak da kendisini kapatarak devam etmek isteyen bir yapısı var. Ve bu yüzden karşımızdaki kişi biraz zamana ihtiyaç duyacak gibi gözüküyor. Kesinlikle duygusu, sevgisi var. İletişim kuracaksınız ama bu sizin istediğiniz tarzda bir iletişim olmayacak. Çünkü karşımızdaki kişi oldukça zor bir süreçten geçiriyor bu ilişkiyi. Evet, burada hatalar belki sizin tarafınızdan da olabilir. Çünkü çok fazla dik duran bir enerji dilimi olarak geliyorsunuz. Ama şöyle gördüğüm kadarıyla karşılıklı bir şekilde artık kendinizi kapattığınız, ben de artık uzaklaşıyorum dediğiniz bir döngü dilimi burada söz konusu. Karşımızdaki kişinin size karşı kesinlikle sevgisi var. Fikir ayrımı yaşadığınız durumlar mevcut. Ama burada bunları düzeltebilecek bir döngü de söz konusu. Biraz ağır enerjiyle ilerleyecek. Çünkü karşımızdaki kişi şöyle, karşımızdaki kişi birazcık sağlamcı hani bir karakter ve bu yüzden biraz sağlam karakter yani olduğu için sağlamcı bir şekilde ilerlemek istiyor. Güvenli bir şekilde ilerlemek istiyor. Ve burada şöyle, evet şu an sizden hani çıkmış, hani hayatından çıkmış, sizden uzaklaşmış olan karakterin tekrar gerisin geri gelerek hayatınızı dengeleme sürecinde olduğunuzu gösterdi. Ve şurada şöyle bir durum var. Karşımızdaki kişi evet bazı konulardan dolayı bırakamadığı, vazgeçemediği, uzaklaşmak istediği konulardan da uzaklaşacak, merak etmeyin. Size gelirken sorunları aşmış olarak gelecek. Çünkü karşımızdaki kişi en derin bilinçaltında sizi kaybetmek istemiyor. Ve burada sizin masum olduğunuzu ve burada sizin bu ilişki içinde en masum karakter sizin olduğunuzu biliyor. Belki burada ilişki içinde çocuklar engeli ya da aile engeli varsa onlardan da kopamadığını ama bir şekilde dengeye getirebileceğini gösterdi bize.
Şimdi şöyle, bu kişi tekrar geldikten sonra birbirinizi yeni baştan tanıyacaksınız. Yeni baştan birbirinize şans vereceksiniz. Yeni baştan birbirinizi anlamaya çalışacaksınız. İlişki burada bir sıfırlanacak ve burada karşımızdaki kişi artık hani sevginizi daha çok böyle göstererek, daha çok sevgi alarak, daha çok sevgiyi görerek ilerleyeceksiniz. Çünkü burada onun bilinçaltında sen aşkı hak eden bir karaktersin. Evet, burada size karşı geçmişte duygusu olduğu halde uzaklaşmış bir karakter olsa da sizin dik durmanız, sizin davranış şeklinizdeki değişme onda oldukça sıkıntıya yani yerini bırakmış duygusallık olarak. Ama burada karşımızdaki kişi sizden vazgeçebilecek bir enerjide olarak gözükmüyor ve bu karakter değişecek gibi gözükse de biraz ağır enerjiyle ilerleyecek ama kesinlikle sizden vazgeçebilecek bir döngüsü değil. Çünkü burada kendinizi birbirinize ait hissediyorsunuz ve burada mıydı? Diğer şeydeydi. Maddi manevi yükselişleriniz var. Beraber hani bir şekilde beraber kafa kafaya verirseniz, beraber birbirinize destek olursanız yükselişiniz olur. O da onun farkında. Bu ilişki onun için şans. O onu biliyor, sen de biliyorsun. Dörtlü vadelere çok dikkat edin. Dörtlü vadelerde iletişim kurabilirsiniz. Çünkü karşınızdaki kişi gerçekten sizi çok yoğun bir şekilde seven, kendisini şu an kapatmış, sevmiyormuş gibi davranışlar sergileyebilir. Bunlar tamamen illüzyondur. Ama sizinle ilgili netleşmek artık daha çok yaşanan bu kalp kırıklığını bırakması gereken konuları gerektiği yerde bırakabileceğini, belirli bir ölçüde bırakabileceğini bize gösterdi kartlar. Ve burada zor bir süreçten geçiyorsunuz. Her iki taraf da zor bir süreçten geçiyor. Ani kararlar almamadan, hani ani kararlar vermeden düzgün bir şekilde ilerleyerek ilişkiyi toparlayacak gibi gözüküyorsunuz. Arkadaşlar, her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım faydalı bir açılım olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.